Suat Usta'dan YouTube'da izleyip takip edebilirsiniz. Bir yemek iste Suat Usta'mız var. Suat abimiz. Onu izledik. Biz de evimizde yapmaya karar verdik.
Yavaş yavaş kırmadan, dökmeden ayırıyoruz arkadaşlar.
İnce ince dilimledik. Dilimledikten sonra
Şunlar pek de ince olmamış galiba.
Onlar biraz kalın oldu. Aynen o
Onu da ayarlayacağız inşallah.
güzel, bakın bu tam bir
elimizin.
Biraz yakın çekim abi.
ha, biraz yakın çekim alabilir miyiz lütfen?
Böyle. <laughs>
Şöyle bakalım. Daha düzgün, farkında mısınız? Diğerlerine nazaran daha düzgün oldu. Etlerimizi arkadaşlar tavayı kızdırdıktan sonra attık bakalım. Hafif şöyle çok az, çok az zeytinyağıyla tavayı çok az şey yap. Sizin için tadına bakıyorum. Bismillah diyelim. Suyu görüyorsunuz mu? Bakın. Nasıl mühürlemiş. Böyle bir lezzet yok arkadaşlar. Yani çok basit yapımı, biraz uğraştırıyor ama zaman alıyor ama çok basit. Denemenizi tavsiye ederim. Mükemmel yani, mükemmel. Harika.
Eline sağlık. Afiyet olsun.
Eyvallah kardeşim benim. Hepimize afiyet olsun.